Selamlar, herkese merhabalar. Cuma günü Kızılcık Şerbeti'nin altmışıncı bölümü vardı ve bugün de altmışıncı bölümü yorumlarıyla özetleyeceğiz. Bakalım altmışıncı bölümde neler olmuş? Ben yine notlarımı ve kalemimi aldım geldim. İyi seyirler diliyorum. Hadi başlayalım. En son nerede kalmıştık? Nursema Umut'la konuşmak için evine gitmişti ve evde nasıl bir manzarayla karşılaşmıştı? Umut tabii ki eve bir kız atmıştı ve yatak odasındalardı. Nursema da bunları gördü ve bizim o koca yürekli Nursema'mız ne yaptı? Gitti salona oturdu ve Nursema öylece Umut'un e, mercimeği fırına vermesini bekledi. Yani herhalde bunu da Nursema'nın dışında başka hiç kimse yapmazdı. Dizi işte diyerek geçiyorum. Şimdi burada önemli olan yerler var. Umut her zamanki gibi kendini haklı çıkarma peşindeydi arkadaşlar. İşi pişirdikten sonra, mercimeği bir güzel fırına verdikten sonra salona bir geliyor. Karşısında Nursema'yı görüyor. Tabii ki büyük bir şok içerisinde. Nursema senle son kez konuşmak için gelmiştim diye bir açıklama yapıyor. Ama Umut'tan ne görüyoruz, ne buluyoruz arkadaşlar? Umut beni istemeyeni ben de istemem, beni kabul etmeyeni ben de kabul etmem diyerek Nursema'yı tersliyor tabii ki de. Ee, yani şimdi şöyle, Umut'un haklı olduğu yerler vardı e, geçmiş dönemlerde ama bu Umut hapse girip çıktıktan sonra gerçekten Nursema için tam bir eziyet oldu. Yani Nursema'nın ayağına prangadan başka bir şey olmadı. Hani o kocaman büyük bir aşkla başladı, başlayan hikaye maalesef ki kötü sonla bitti arkadaşlar. Yani ben bu kadarını beklemezdim. Umut birazcık daha kendini toparlasa iyi olurdu diye düşünüyorum. Ama battıkça battı, battıkça battı ve Nursema'yı tersleyip e, böyle zeytinyağı gibi suyun üzerine çıkmayı becerdi. E, Nursema da ne dedi? E, sana bu sefil hayatında mutluluklar diyerek gitti Nursema ve güzel bir laftı yani. Sana bu sefil hayatında mutluluklar diliyorum. Bu hayatı kendisine sefil eden Umut'un da bizzat kendisiydi arkadaşlar. Biz de Umut'un hayatında başarılar diliyoruz. Aradan bir hafta geçiyor ve Umut'la Nursema boşanıyor arkadaşlar. Her ikisi için de mutluluklar diliyorum. Ve gelelim Kayhan'la Leman'a. Leman bir önceki bölümde Görkem'in annesi ölmüştü. Cenaze evine gitmişlerdi ve cenaze evinde Görkem'in abisi Gökhan'ın karısını görmüştü ve orada aslında boşandıklarını öğrenmişti. Bu bölümde de Kayhan'a bunları söylüyor. Kayhan tabii ki nasıl olur diye deliriyor ve hemen çıkıp doğruca Gökhan'ın şirketine gidiyor ve şirketi basıyor adeta. Daha sonra Gökhan'ın üzerine yürüyor. Yakasına yapışıyor. Sen nasıl benim kızımı bu şekilde kandırırsın diye, ki bir baba olarak da yapması gereken bir şeydi. Herhalde e, Kayhan'ın bu zamana kadar çocukları için yaptığı en önemli şey diyebiliriz bu. Kızının arkasında durdu, yakasına yapıştı. Bu arada Gökhan'ın babasının da hiç bu durumlardan haberi yoktu. O da orada öğrendi. O da bir tur babası Gökhan'ın yakasına yapıştı. Yani Gökhan'ın yakasına yapışan yapışan arkadaşlar.
Daha sonra ne oluyor? Tabii ki Kayhan hemen kızının evine gidiyor ve bu olanları, bu yaşananları kızına anlatıyor. Ve diyor ki Gökhan aslında boşanmış, seni kandırıyor. E bizim aptal kızımız, aptal salak kızımız hatta Çimen ne yapıyor? Babasına inanmıyor arkadaşlar. Ve diyor ki hayır baba, ben seninle gelmeyeceğim, buradan git diyor. Yani inanılır gibi değil. Ve Kayhan orada çok önemli bir e, cümle ediyor kızına. Diyor ki annen haklıymış, sen gerçekten salaksın diyor. Evet Çimen, sen gerçekten salaksın. Eve gidiyor, hemen Gökhan'ı arıyor. Gökhan hemen eve gel diyor ve Gökhan eve geliyor. Tabii ki bu sır daha fazla saklı kalamazdı. Gökhan her şeyi itiraf etmek durumunda kalıyor ve tabii ki Çimen çok büyük bir hayal kırıklığına uğruyor. Çünkü bu adam için her şeyi yaptı. Ailesini karşısına aldı. Adam kapanacaksın dedi, kapandı. Oruç tutacaksın dedi, tutundu. İbadetlerini yapacaksın dedi, yaptı. Evet hani bunlar güzel şeyler ama Çimen'in hayatında hiçbir zaman olmayan şeylerdi. Ve Çimen için hem çok farklı hem de çok zordu. Ve bunların hepsini de Gökhan için kabul etti. Daha sonra e, Gökhan'la tabii kavga ederlerken e, Kayhan da Kıvılcım'ı aradı ve Kıvılcım'a olanları anlattı. Kıvılcım da tabii ki apar topar hemen kızının yanına gitti. Gökhan'la Çimen kavga ederken eve geldi ve kızını kolundan tuttuğu gibi götürdü. Bir daha kızımı görmeyeceksin diye çeşitli tehditlerle Kıvılcım da haklı tabii ki. Ve e, Çimen orada şöyle bir şey yaptı arkadaşlar. E, evden ayrılırken çıkardığı başörtüsünü attı Gökhan'ın önüne. E neden? Az önce de söylediğim gibi bunların hepsini zaten Gökhan için yapmıştı. Gökhan için kabul etmişti. Çimen aslında böyle bir kız değildi arkadaşlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Bunlar Çimen'e yabancı şeylerdi. Her şey Gökhan içindi. E Gökhan tabii ki bu durumdan bayağı bir bozuldu. Bu arada Ömer de Gökhan'ı tehdit etti. Biliyorsunuz imam nikahıyla evlilerdi ve onu boşayacaksın diye tehdit etti. Ee, biraz böyle ufak çaplı bir tehditti ama bunun devamı gelir mi derseniz bence Gökhan birazcık daha Çimen'le uğraşacak gibi geliyor bana. Çünkü Çimen'i sürekli arıyor, ona ulaşmaya çalışıyor ve hatta bir telefon konuşmasını Çimen açtı ve Gökhan'a şöyle bir şey söyledi. Sen bana çıplak gez deseydin ben bunu bile kabul ederdim dedi. O kadar aşıktı Çimen. Ama Gökhan böyle bir adam etmez yani, böyle bir adam için değmez. Yani bunu izleyen genç kızlar varsa da lütfen Allah aşkına şundan bir örnek alın da görün. Yani hiçbir erkek için değmez arkadaşlar. Kendinizden bu denli ödün vermeye değmez. Nokta. Bu arada Ömer ve Kıvılcım'ın evine gidelim. Biliyorsunuz Ömer'le Kıvılcım'ın evinde e, Sevilay'ın kızı Begüm çalışıyordu. Ama o Begüm neler yapıyor neler. Begüm'ün gözünün yükseklerde olacağı zaten belliydi. Ee, özellikle de böyle Kıvılcım'ın eve gelen eşyaları, kargoları, dolaptaki eşyalarını karıştırmaya zaten bayılan bir kızdı. Ee, Kıvılcım'la Ömer bir akşam eve geç geleceklerdi ve tabii ki bunu öğrenen Begüm bunu kaçırır mı? Hemen eve arkadaşlarını davet etti ve evde böyle ufak çaplı bir parti veriyor. Tabii ki yine telefonlu sosyal medyaya çekimler falan da yapıyor. Ve özellikle sosyal medyaya Kıvılcım'la Ömer benim annem babam diye tanıtıyor. Yani inanılmaz bir şey. Bu kadar cesaret cahilde olur diye düşünüyorum. E bu da bir gençlik cahilliği sonuçta.
Ve tabii ki Kıvılcım bunu görüyor arkadaşlar. Aniden eve geliyor, arkadaşlarını görüyor ve herkesi yolladıktan sonra Begüm'le ufak çaplı bir konuşma yapıyor ve diyor ki ben bu durumu annenden saklayamam, her şeyi Sevilay'a söyleyeceğim diyor. Begüm yalvarıyor, yakalıyor, ne olur söyleme, ne olur söyleme diye ağlıyor. Ama tabii ki Kıvılcım söyler, söylemekte de haklı. Ve ertesi gün Sevilay'a bütün bu olanları anlatıyor, her şeyi söylüyor. Gelelim dizinin ikinci aptal çocuğuna, tabii ki Metehan. Yani bu Metehan'la Çimen'in yaptıkları gerçekten bizi bizden aldı artık. Gençlik yanlışları diyoruz ama bir noktada artık bu iş çığırından çıkıyor. Metehan ne yaptı? Kendine Ateş diye bir arkadaş edindi ve bu arkadaşıyla araba yarışlarına katıldı arkadaşlar. Ee, ikisi beraber araba yarışı yaptı ve bizim Metehan süper zekası arabasını kaybetti. Ve anahtarı Ateş'e teslim etti. Bir de üstüne üstlük diyor ki ben babama şimdi ne diyeceğim? Ya Metehancığım, canım benim, sen bu işlere girerken babama ne diyeceğim diye düşünmüyorsun, sonrasında mı düşünüyorsun? Bunu öncesinde düşüneceksin, tamam mı canım benim? Daha sonra Ateş ne yapıyor? Bu arabayla büyük bir kazaya karışıyor arkadaşlar. Büyük bir kaza dememin sebebi kazanın sonucu ölümlü bitiyor maalesef. Yüksek hızda yolda giderken yolun kenarında arabası arıza yapmış genç birine çarpıyor ve onun ölümüne sebep oluyor. Ve orada herhangi bir şekilde polisi aramıyor ya da ambulans çağırmıyor, hiçbir şey yapmadan olay yerinden kaçıp gidiyor. E, arabada malum Metehan'ın üzerine, evraklarda onun da ismi geçtiği için tabii ki polis geliyor ertesi gün ve Metehan'ı evinden alıp karakola götürüyor. Ve orada öğreniyoruz ki bu Ateş annesini arıyor ve annesiyle beraber yurt dışına kaçıp gidiyor. Şimdi burada günümüz olaylarına böyle bir atıfta bulunulmuş. Biliyorsunuz e, haber sitelerinde, haberlerde de çok gördük. E, ülkemizde böyle bir olay yaşandı. Genç bir insan öldü. Buna sebep olan çocuk ve annesi de yurt dışına kaçtı. Buna atıfta bulunuldu. Hepiniz anladı, anlamışsınızdır zaten izleyenler. Daha sonra karakolda bunların hepsi öğreniliyor. Bizim o süper zeka Metehan yatsın, kalksın, dua etsin. Kendisinin o gün orada olmadığını ve takside olduğunu ispat edebildi. Eğer bunu yapamasaydı Metehan senin pilin bitmişti yani. Gerçekten bitmişti. Ve gelelim Ünallar Yalısı'na. Olayların hiç bitmedi. Sakin bir günün geçmedi. <laughs> Ünallar Yalısı'na gelelim. Ünallar'da yine olaylar olaylar devam ediyor. Akşam yemeğinde herkes sofradayken Görkem Nilay'a laf sokuyor ve Nilay tabii ki intikam meleği Nilay ortaya bir laf atıyor. Diyor ki Doğa ile Giray sevgili. E hangi Giray? Şifacıgillerin Giray'la Doğa sevgili. O çok yakışıklı, senden daha zengin falan diye biraz Fatih'e yükleniyor. Pembe Hanım e, Doğa öyle bir şey yapmaz, Doğa iyi bir annedir falan diye biraz Doğa'yı savununca tabii ki bu da Görkem'in zoruna gidiyor.
Ve e, işte Doğa buradayken arkasından konuşuyordunuz, gidince mi değerli oldu falan diye baya baya bir çıkışıyor. Ve en sonunda da Pembe'ye siz iki yüzlüsünüz diyor. E, burada Fatih'e birazcık bir değinmek istiyorum. Bizim bu Fatih, e, yani çeşitli hakaretler bulmak istediğim Fatih ama söylemek istemediğim Fatih. Doğa Pembe'ye en ufak laf ettiğinde hemen Doğa diye böyle şarlayan o adam, yani Görkem annesine iki yüzlüsün dediği halde ağzını açıp da doğru düzgün bir laf edemiyor. Yani bu Görkem öyle bir kız ki burnu yere düşse eğilip de yerden alacak bir kız değil. Yani Fatih'e de oh iyi oldu diyorum. Gerçekten Doğa'nın da oh iyi ki de ahı tuttu diyorum. Fatih bu kızdan daha çok çekecek arkadaşlar. O akşam sofrada kıyameti kopartıyor. E tabi bitmiyor. Ne oluyor? Herkes odalarına çekildikten sonra odada Fatih'le Görkem yine tartışmaya devam ediyorlar. Yine aynı mevzu ve işte beni siz çıldırttınız falan diyor. Daha sonra da işte e, Fatih Görkem'e sarılıyor ve onu yumuşatmaya çalışıyor. Yani onun yerinde Doğa olsaydı Fatih çatır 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 kavga ederdi Doğa'yla. İnşallah daha Doğa'nın kıymetini çok çok iyi anlarsın. Doğa'nın da hataları olmuştu, olmadı diyemeyiz ama bir Görkem gibi değil. Görkem gerçekten sınırları çok ama çok zorlayan bir kız. Pek de sevmedik galiba Görkem'i. Daha sonra Nilay ertesi gün ne yapıyor? Koşa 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 kuzenleri kaynaştıralım diyerek hemen Doğa'nın yanına gidiyor. Ve dün akşam o sofrada söylediği şeyleri anlatıyor. E, tabii ki de Doğa bu duruma biraz şaşırıyor. Yani ne sevgilisi falan diye. Ama bence birazcık da hoşuna gitti gibi geldi bana. Yani Fatih süründürme açısından eline mükemmel bir koz geçti. Daha sonra e, Doğa'ya çıkarıyor bir pişik kremi veriyor. Bence burası da önemli bir nokta. Neden önemli? Hemen söyleyeceğim. Evde kendisi küçük Apo pişik olduğu için hemen bir pişik kremi hazırlıyor. E, ninesinin verdiği tarifle ve ertesi gün bir bakıyor ki hemen iyileşmiş. Doğa'ya bunu söylüyor, gösteriyor ve Doğa da diyor ki aa biz bunu götürelim Giray'a verelim, bunu belki bir ilaç yapabilir. Neden olmasın? Ki götürüyor da zaten. Tabii bu sırada ne oluyor? Fatih'in içi içini kemiriyor arkadaşlar. Neden? Çünkü Nilay'dan aldı gazı, Doğa'nın Giray'la sevgili olduğunu öğrendi ve tabii ki içi içini sabaha kadar kemirdi arkadaşlar. Ve e, açıkçası şöyle bir şey söyleyeyim. Ya bu Fatih inanılmaz özgüvensiz bir insan. Neden? Yani sen her şeyi yap. Doğa'yla boşandıktan sonra git Görkem'le takıl. Annenin ilk bulduğu kız bir de yani. Görkem'le takıl. Ben ondan hoşlanıyorum de. Üstüne üstlük bir de evlen. Ama Doğa'ya gelince olmaz. O bir kadın. Onun benden çocuğu var. Hiçbir şey yapamaz. Yani senden çocuğu olmasaydı bile büyük ihtimalle sen Doğa'ya bir şekilde müdahale etmeye çalışırdın. Çünkü Fatih karaktersiz ve de en önemlisi özgüvensiz bir insan. Bütün bunları yapan insanlar ancak ve ancak özgüvensiz olur diye düşünüyorum. Fatih de maalesef ki öyle birisi. O da Doğa'nın karşısına çıktı.
Ve doğanın kıymetini daha çok anlayacaksın sen Fatih Efendi. Fatih de ne yapıyor? Kızını bahane ederek koşa koşa Doğa'nın evine gidiyor habersiz bir şekilde. Ve diyor ki akşama babamın doğum günü var. Ben Cemre'yi alıp eve götürmek istiyorum diyor. E hadi toparlan beraber gidelim diyor. E, Doğa da diyor ki sen e, Cemre'yi götür, benim gelmeme gerek yok. Pembe anne ona gayet iyi bakar. Benim işlerim var diyor. Bu Fatih sivri zekası da ne yapıyor arkadaşlar? Doğa'yı yine ve yeniden Yusuf'a takip ettiriyor. Yani bu şirket işlerinde de Yusuf her şeyi yapıyor. Doğa'yı takip alıyor. Doğa evden çıktıktan sonra arabasıyla giderken tabii ki de Yusuf'u fark ediyor. Ve ben sana gösteririm Fatih diyerek doğruca Şifacıgil Holding'e gidiyor arkadaşlar. Ve Holding'de Giray'la görüşüyor. Giray'a e, daha önce Giray'ın üniversiteye getirdiği e, örneklerin testlerini e, teslim ediyor. Test sonuçlarını daha doğrusu. Ve bir de tabii ki Nilay'ın pişi kremini teslim ediyor. Hem bunları bahane ediyor, hem onunla görüşmek istiyor, hem de bir yandan Fatih'i çıldırtmak istiyor. Yani plana bakar mısınız? Bir taşla üç kuş vuruyor yani. Daha sonra e, Giray'la orada kısa bir müddet görüştükten sonra Giray'ın yanından çıkıyor. Tabii ki dışarıda Yusuf'un onu beklediğini bildiği için ve Fatih'e haber gideceğini bildiği için öyle masanın üstünde vazoda duran bir çiçeği görüyor. Yani Nilay'ın aklına uyan Doğa çiçeği alıyor ama bu da maalesef e, Nilay'a, Doğa'ya pek uymuyor. İsimler de karışıyor arada. Ne yapıyor? Çiçeği alıyor, çıkıyor, dışarıya çıkıyor ve güvenlik diyor ki hanımefendi bu çiçeği alamazsınız. Bu çiçek dekor diyor. Ya sen Nilay'ın aklına uyar mısın orada? <laughs> Hemen rezil olursun işte iki dakikada. Bunları anca Nilay yapar. E o sırada da sanki kapıda bekliyormuşçasına hemen gelen Giray tamam diyor, ben hanımefendiyle ilgilenirim diyor. E tabii ki çiçeği niye aldın falan diye soruyor ve diyor ki işte ben aslında buradan geçerken herkes alabiliyor falan diye düşünüyordum diye böyle saçma sapan kıvırmaya çalışıyor Doğa ama kıvıramıyor. Gelelim tekrardan Ünallar Yalısı'na. Ünallar Yalısı'nda neler oluyor? Fatih Doğa'nın yanına gitmeden önce annesini arayıp demişti ki anne işte böyle böyle gerginlik oldu Görkem'le aranızda. Görkem üzülmüş. Bir dipnot düşmek istiyorum, bunu Doğa için hiç yapmadı. Görkem üzülmüş, lütfen ona bir hediye al. Ya vallahi şu tokatlama programını tekrardan çıkarsınlar ya gerçekten. Daha sonra Pembe Hanım da ne yapıyor? Zülkar'ı çağırıyor. Hadi sen diyor git diyor bir kuyumcuya bir hediye al. Bizim beğendiğimiz bir hediyeyi fotoğrafını çek gönder al gel diyor. Zülkar da gidiyor alıyor geliyor. Daha sonra tabii ki bizim bu süslü Görkem'imiz eve manikür pedikürcüsünü çağırıyor. E, tam o hazırlıklar yapılırken Pembe Hanım da geliyor ve hediyesini veriyor. Sana hediye aldım diyerekten. Kız kutuyu bir açıyor. İçinde güzel bir, sade, güzel bir bileklik var. Ve beğenmiş gibi yapıyor ama beğenmiyor tabii ki de. Pembe Hanım da soruyor, hayırdır kızım beğenmedin mi diyor. Ve Görkem'in ettiği laf aynen şu. Ben bunları çalışanlarıma hediye ediyorum.
İnanamadım. Gerçekten inanamadım. Yani Pembe Hanım bu kıza ne dese la- layık. Ya hak ediyor. Gerçekten hak ediyor. Şimdi Pembe'nin bazı yönlerini hiçbir şekilde sevmiyorum. Ama sen bu gelini hak ettin Pembe. Sen Doğan'ın ahını aldın. Sen bu gelini hak ettin. Daha dur sen. O Görkem sana neler neler edecek. Etsin de. Ve daha sonra Görkem e, manikürcüsü ellerine manikür yaparken e, çıkarıyor hediyeyi, ona veriyor. Bunu görünce aklıma sen geldin diyor. İnanılır gibi değil. Tabii ki Pembe Hanım da bunu görüyor. Ve üzülüyor, doğal olarak üzülüyor. Ve e, Nursema da daha sonraki bir konuşmalarında bunu Fatih'e söyleyecek misin diyor. E, Pembe Hanım da bu akşam babanın doğum günü var, daha sonra söylerim diyor. Ünallar Yalısı'nın gündüz kısmı da bu şekilde tamamlanıyor arkadaşlar. O gün yirmi altı Nisan ve Abdullah'ın, Apo'nun doğum günü. Tabii ki Alev bunu öğreniyor ve Apo'ya e, bir sürpriz bir doğum günü hazırlıyor. Kendi evlerinde, Apo ile ortak evlerinde. Güzel bir pasta, arkaya balonlarla yazılmış bir Apo. <laughs> Ve hemen Abdullah arıyor, diyor ki hemen eve gel Apo. Apo da koşarak eve geliyor, bir geliyor ki çok güzel sürpriz. Mutlu oluyor, pastasını, mumunu üflüyor, fotoğraf çekiniyorlar vesaire vesaire, güzel bir gün geçiyor. Ve Alev çıkarıyor, hediyesini veriyor. Hediye ne? Tabii ki bebişlerinin fotoğrafı, <laughs> yani ultrason çıktısı arkadaşlar. Bebeğin cinsiyeti belli olmuş ama e, Alev bunu öğrenmek istememiş. Bu yüzden de zaten eve iki tane oda hazırlatmış. Bir kız odası, bir de erkek odası hazırlatmış. E, buradan da o odaların kerametini öğrenmiş oluyoruz. Ama akşama da Ünallar Yalısı'nda bir doğum günü kutlaması var. Hatta Pembe Hanım bunun için sabahtan beri hazırlık yapıyor. Apo'ya bir tane e, ipek bir mendil alıyor, yaka mendili. Bunun üzerine e, A ve Ü harflerini, adını soyadını harflerini kendi eliyle işliyor. Ve akşama güzel bir pasta yapıp Abdullah Bey'i evlerinde bekliyorlar. Daha sonra bizim Apocuğumuz Alev'in yanından ayrıldıktan sonra eve biraz geç kalıyor. E tabi herkes Abdullah Bey'i bekliyor, pasta ortada falan. Sonra Apo eve geliyor. Birazcık da böyle gıcık ve sert bir tavırla geliyor açıkçası. Sürpriz, sana doğum günü falan diye böyle herkes ayağa kalkıyor. Apo görüyor, ne gerek vardı ki bu kadar hazırlığa diye böyle yani suratsız bir tonla e, herkesin modunu düşürüyor. Herkes tabii çok böyle birbirlerine bakıyorlar falan, ne oluyor, niye böyle bir tepki aldık falan diye. Yani ben burada açıkçası biraz Apo'ya kızdım. Ee, yani Alev'le olan her şeyinde güzelsin, mutlusun, hoşsun ama ailene gelince iş surat beş karış, mutsuz. Yani evet hani o ev huzurlu bir ev olmayabilir ama yani madem orada mutsuzsun daha fazla orada kalma, değil mi? Bu suratını da kimse çekmek zorunda değil Apo. Ailene de çile çektirme yani. Ve bölüm sonuna geldik arkadaşlar. Bölümün sonunda şöyle can alıcı bir nokta oluyor. Biliyorsunuz ki e, Apo'yla Alev'in aynı evde kaldığını hiç kimse bilmiyor. Sadece ikisi biliyor. E, ve bunu herkesten saklıyorlar. Bu açığa çıkacak. Nasıl açığa çıkacak? Şöyle. Alev e, küçük bir organizasyon için bir otelde E, daha doğrusu Umut'un e, bir otelde şarkı söylemesine yardımcı oluyor. O da orada ve tesadüfe bakın ki Ömer Ünal da orada ve e, Alev bunu görüyor. Ömer'e bir el sallıyor ama Ömer görmezlikten geliyor, arkasını dönüyor. Daha sonra Alev dayanamıyor, Ömer'in yanına gidiyor ve Ömer bir bahane buluyor. İşte seni rahatsız etmek istemedim o yüzden falan diye bahaneyle geçiştiriyor. Ama Alev tabii ki bunu yemiyor ve Ömer'in arkasından giderek e, aralarında çok ufak çaplı bir münakaşayla Ömer'e diyor ki benimle iyi geçinsen senin için iyi olur diyor. Ve orada bombayı patlatıyor. Abdullah'la ben ev tuttuk ve aynı evde yaşıyoruz diyor. Danananın Ömer'in suratını koyuyorum buraya bir yerlere. Ve Ömer çok şaşırıyor arkadaşlar. Şaşırılmayacak gibi bir mevzu değil. Çünkü herkes Alev'le Apo'yu ayrıldı diye biliyorken bir öğreniyor ki Ömer bırak ayrılmayı, bunlar ev bile tutmuşlar. Evet, geldik bölümün sonuna. Bu şekildeydi altmışıncı bölüm. Ee, şimdi sizlere altmış birinci bölümde olacaklarla ilgili tahminlerim var. Hatta daha sonrasıyla ilgili olabilecek ufak tefek e, teorilerim var arkadaşlar. altmış birinci bölümde e, muhtemelen Ömer bu öğrendiklerini gidecek ve abisine söyleyecek. Artık saklamaz herhalde diye düşünüyorum. Gidecek ve abisine söyleyecek. Sen böyle böyle mi yaptın diye. Bu arada bunu Kıvılcım'la da paylaşacak. Alev böyle söyledi, senin haberin var mıydı diye. E tabii ki de kimsenin haberi yoktu. Daha sonra gidecek Abdullah'la yüzleşecek. Abdullah da tabii ki saklayacak değil. Evet böyle böyle bir durum var diyecek. Pembe Hanım bütün bunları öğrenecek mi derseniz bu bölümde, yani bence öğrenebilir. Çünkü Abdullah'ın şöyle bir savunması olacak diye düşünüyorum. Sen Alev'e iftira attın, ben her şeyi öğrendim ve Alev'in peşinden gittim, aşkıma sahip çıktım falan filan, yine aynı eski mevzularda oldukları gibi bir şey olacak. Pembe ile Abdullah yüzleşebilirler bu konuda arkadaşlar. E, Pembe tabii ki e, yaptığı iftiranın Apo tarafından bilindiğini bilmiyor. Bunu da duyunca Pembe de çok şaşıracak bence. Ama yine de kabul etmeyecek Alev'in yanına gitmesini. Boşanmayı da yine aynı şekilde kesinlikle kabul etmeyecek diye düşünüyorum. E, yani bu olay buradan çıkacak. Hatta ve hatta Fatih'in ve Mustafa'nın kulağına da bu durum gidecek ve onlar da artık annesinden bir şey saklayamazlar. Saklarsalar gerçekten aptal diyeceğim yani bunlara. Artık saklamasınlar da yani. Her şey kısaca bir sonraki bölümde bence açığa çıkacak arkadaşlar. E, tam olarak hepsi çıkmasa bile, altmış birinci bölümde çıkmasa bile altmış ikinci bölümde kesinlikle her şey ortaya çıkacak diye düşünüyorum. Ee, Çimen'le Gökhan olayında da az önce videonun başında söylediğim gibi Gökhan bir süre daha Çimen'i rahat bırakmayacak. Onu kandırmaya çalışacak. Ama Çimen bu sefer ona kanmayacak ve e, her zamanki gibi onu reddetmeye devam edecek. Umarım da kanmaz. Yani senaristler inşallah böyle bir şey yazmaz diye düşünüyorum.
Sadece Gökhan Çimen'i boşama konusunda sıkıntı çıkaracak ama dediğim gibi devreye Ömer girecek ve eninde sonunda boşanma gerçekleşecek diye düşünüyorum. Doğa, Fatih, e, Giray ve Görkem mevzusuna gelirsek, e, Giray'la Doğa görüşmeye devam edecek arkadaşlar. Zaten Doğa da Giray'dan yavaş yavaş hoşlanmaya başladı. Giray'ın ona olan duygularını da fark etti. E, artık arada bir bahaneler falan olmadan yavaş yavaş görüşmeye başlayacaklar. Ama altmış birinci bölümde yine tabii ki de bu e, bir bahaneyle, özellikle bu pişi kremi bahanesiyle görüşecekler bence. Ve Giray bu sefer çiçek alarak gidecek. Bir kahvaltı olur ya da bir akşam yemeği olur. Akşam yemeği olacağını pek düşünmüyorum ama yine bir kahvaltı da olabilir. Ya da Doğa'nın okuluna gidip Doğa'ya çiçek de verebilir diye düşünüyorum. Orada bir plan da yapabilirler diye düşünüyorum. Görkem'le e, Fatih meselesine gelirsek de tabii ki <clears throat> Fatih bütün bunları öğrendikten sonra, Yusuf takip ediyor ya, bütün bunları öğrendikten sonra delirecek, çıldıracak. Doğayla yüzleşmeye çalışacak. E tabii ki doğadan hiçbir şey çıkaramaz. Yani sen boşanmışsın, artık bekar bir kadınsın. Sen bana ne karışırsın diyecek doğada doğal olarak. Bunları öğrenen Görkem de tabii ki Fatih'in üzerine gidecek. E, Görkem dediğimiz gibi burnu yere düşse alacak bir kız değil. Fatih'e çok yüklenecek ve onların da araları bence yavaş yavaş bozulacak. Hatta şöyle de bir şey söylüyorum. Fatih bu bölümde e, Görkem'den soğumaya başladı arkadaşlar. Bu soğuma gitgide devam edecek ve boşanmayı Fatih isteyecek, Görkem istemeyecek arkadaşlar. Çünkü Görkem o kadar büyük bir hırsla yapışmış durumda ki çok hırslı bir kız. Terk edilmeyi falan kaldırabilecek birisi değil bence. O yüzden ben aslında e, Görkem'in boşanmak isteyeceğini düşünmüyorum. Tabii bu çok daha ileriki bölümlerde olacak. altmış birinci bölümde olabilecek şeyler değil bunlar. Biraz daha ilerleyince olacak. Ve son olarak Nursema ile Rüzgar'a değinmeden geçemeyeceğim arkadaşlar. E, dizinin bir bölümünde Nursema iş için e, Kartaltepe miydi, Kartalkaya mıydı, neyse oraya bir yere gidiyor. Orada çekim yapıyorlar ve sonrasında Rüzgar da oraya gidiyor ve e, aynı otelde yan yana odalarda denk gelip konuşuyorlar. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Rüzgar bence bilerek Nursema'dan birazcık kaçıyor gibi. Çünkü Nursema zor zamanlar geçiriyor. E, duygularını da Rüzgar'ın biliyor. O yüzden ona çok fazla yaklaşmak istemiyor. Yani Nursema bana gelecekse bile kendi isteğiyle gelsin. Kafası var biraz Rüzgar'da. Bence böyle olması da Rüzgar için gayet iyi. Yani Nursema'ya çok fazla yakın olması iyi olmazdı. Böyle bir tık daha uzak kalsa daha iyi olur. Bunlar ileride sevgili olacaklar. Demedi demeyin. Kesinlikle sevgili olacaklar. Umut bunu öğrenince kesinlikle bir sıkıntı çıkaracak. Zaten Nursema'ya da diyordu, bugün olmazsa yarın sevgili olursunuz diye. Ya olsunlar kardeşim, sana ne ya? Sen Rüzgar'ı bahane ettin, bıdı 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 söylendin, her şeyden kızı soğuttun, sonra da Rüzgar'la sevgili olacaksın falan. Yani bu nedir biliyor musunuz? Eşeğin aklına karpuz kabuğunu sokmaktır arkadaşlar.
Rüzgar'la Nursema kesinlikle sevgili olacak. Bu altmış birinci bölümde olmayacak. Bu benim bir teorim. Sonraki bölümlerde olacak. E tabii ki yani Pembe Hanım Rüzgar'ı seviyor ama kızının da hani onunla sevgili olmasını ister mi? Ben pek zannetmiyorum. Çünkü Rüzgar'la Nursema bence olmaz. Neden? Çünkü bunlar da iki ayrı kutup. Yani bir de Rüzgar tamam karakter olarak iyi bir insan olabilir ama e, Nursema'nın ailesine ayak uydurabilecek bir tip değil. Biraz rahat, biraz geniş bir tip. E ileride Nursema çocuğu olsun isteyecek. Rüzgar bunu ona veremeyecek falan filan. Yani aslında Nursema ile Rüzgar da birbirlerine uyumlu değiller. Ama şöyle de bir gerçeklik var ki Rüzgar sevdikten sonra Nursema için hayatında bazı değişiklikler yapabilir, fedakarlıklar yapabilir diye düşünüyorum. Benim altmışıncı bölüm yorumum ve altmış birinci bölüm ve daha sonrası için teorilerim bu şekilde arkadaşlar. Eğer sizlerin de çeşitli teorileri ve yorumları varsa aşağı yorumlara yazın. Bu konuyu orada da tartışmış olalım. Abone, abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Videoların devamı için hoşça kalın. Görüşmek üzere.